Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Almanya'nın Köln kentinden hepinize sevgiler, selamlar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Böyle kocaman devasa Gibbiflora çeşitlerini ektim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu saksıları dün almıştım. Hemen geldim. Başka saksılara ekmiştim. Ama bunlara da çok güzel oldular. Hafif, güzel. Alttan böyle suyu akıp gidiyor. Biraz yukarıda saksı. O yüzden gayet sukulentlere uygun bir saksı. Yani alttan bile hava alabilir. Bu da öyle. Saksısı, iç saksısı biraz yukarıda. Yani dibe kadar değil. Bu üçü muhteşem. Şuraya bakın. Kabarcıklar. Bunun çiçeklerini herhalde keseceğim. Bilmiyorum bu şeyden ürer mi? Yapraktan bakacağız. Veya sapını dikerim. O da olabilir. Bu da öyle o kadar büyümüş ki yani sapının kalınlığını görüyorsunuz. Şöyle bir küçük dediğim bayağı bir sukulent olsa da büyüklüklerini göstersem size. Yani bakın yandaki dallanmış budaklanmış olan sukulente bir bakın, bir de buna bakın. O kadar büyükler. Yani zaten bunlardan büyük yoktu. Hani böyle design defilelerinde olur ya, tek dikilmiş elbise. Bunlar da tek satılan gibi flora çeşitleriydi. İnşallah ben de bunları böyle adam Sezar'da olduğu gibi güzel bir şekilde büyütürüm. Bunların tabii bunlar biraz daha sorunsuz arkadaşlar. Bakın bu Süperbank. O gün ismi hatırıma gelmedi. Süperbank böyle yamulmuştu. Yumulmuştu daha doğrusu. Toprağa girince hemen açıldı. Havalar da serin arkadaşlar. Haftaya hele bütün gün yağmur yağacak. Bütün hafta yağmur yağacak.
Ona göre tabii önlemlerimizi alacağız. Bunların büyük saksıların kapaklarını kapatacağım. Bakın bu da Mardi Gras. Önceden alıyordum şöyle bir rozet. Yaşatamıyordum. Videolarımda söylemiştim. Mardi Gras'ı böyle büyük alacaksınız. Yani bunları büyük alacaksınız. Tek böyle bir sapını alınca biraz zor yani. Onun tutması, büyümesi biraz zaman alıyor. Evet, bunlar anonim çeşitleri. Krasula. Geçelim buraya. Bunlar Etna galiba arkadaşlar. İki taneymiş. Yani farklı gibi durmuyor. Nasıl iki tane koymuş? <laughs> Adam da fazla mı varmış? Ben ondan bir tane istemiştim. Ya bazen de öyle oluyor yani. Bir tane diyorsun, iki tane. Tabii canım, yani bizim için, alıcılar için. Sonuçta ben ona söyledim, ben bir tane istemiştim. Bir şey söylemedim. Demiştir ki bizim çalışanlar yine hata yaptı. Yani öyle aldım. Ne güzel iki tane göndermiş demedim. Kendisine söylemiş oldum. Böyle arkadaşlar bunlar tabii onlarla kalmıyor. Diğerlerini de buraya diktim arkadaşlar. Hepsine tek tek saksı mümkün değil. Bunlara böyle bir geniş yer ayarladım. Burada bakın bu saksı güzel oldu. Şuna bakın. Çok güzel bu da. Bu da çok güzel. Yapraklarının böyle geometri şekli, rengi. Zaten bu renkler niye böyle hiç ben görmedim. Bu Sezar'dan sukulent alana kadar böyle güzel renkli sukulent şimdiye kadar almadım yani kargodan. Nasıl bir yetiştiriş mi diyeyim, iklimi mi diyeyim veya kalitesi mi diyeyim, henüz onu bilemiyorum. İnşallah bende de öyle olurlar. Ben de öyle olurlarsa derim ki ha, bu adamın şeyleri, sukulentleri gerçekten tam orijinal. Bu da çok güzel. Trompeti bile o kadar muhteşem ki. Bakın rengine. Lulu'yu da buraya ektim arkadaşlar. Bu Lulu çok... Ay orada bir şey yok herhalde. Ay, bunları diktim arkadaşlar, yağmur yağdı. Yani daha doğrusu yağdığını anlamadım.
Çok az sürdü ama bayağı bir ıslattı artık. Yani yapacak bir şey yoktu. O kadarcık şeyden bir şey olmaz diye düşündüm sonradan. Ama haftaya bunların kapaklarını ne yapacağım? Kapatacağım. Bir yere kadar. Çünkü yeni dikim. Hani bunlar olsa hiç sorun değil. Bunlar bayağı bir büyümüşler. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu neredeyse böyle artık şey durumuna geçecek. Büyüdükçe güzelleşiyor bu. Bakın bu da trompet. Bunun rengine bakın. Bir de gelenin rengine bakın. Evet, gelenin rengi muhteşem. Tabii seradan çıktığı için mi acaba öyle? O da olabilir. Bunlar da çok güzel büyüdü. Bu ikisi zaten büyüktüler. Şunların güzelliğine, yağmur damlaları hala üzerlerinde. Hava serin. Lovely rozlar burada böyle. Çok güzeller. Bu saksım yani. Bu da çok güzel oldu. Bu da toprağa girer girmez düzeldi. Siyon. Düşünüyorum nedir diye. Burası da çok hoş arkadaşlar. Şunu keseceğim. Başka çaresi yok. Veya şöyle yapayım. Şunu engellemesin. Ya. Bu da çok güzel. Böyle buraya güzel türlerden saksınlar diye diktim. Ah, şu güzel bir krasula. O kadar güzel renkleniyor ki. Grapto. Bu da grapto ama bu daha farklı. Bu çok güzel. Değişik değişik graptolarda. Aa, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Hemen onu almanız gerekiyor. Aldık. Oradan hemen mutlaka üzerine bir şey düşmüştür, şey yapmıştır orada. Bir şey yapınca arkadaşlar hemen SOS'ini veriyor. O yaprağı oradan koparmanız gerekiyor. Yoksa gövdeyi çürütüyor. Bu şeyler de güzel oldu. İnşallah bunlar büyüyüp bunları kapatmaz. Veya onlar onlara engel olur. Daha şey dururlar, kip dururlar. Evet, burayı gösteriyordum. Buradan devam edelim.
Evet, bunu da güneşten ve yağmurdan korudum. Bakın herhangi bir yanık vesaire olmadı. Onlara dikkat ederseniz sonradan bir şey olmuyor. Yağmur yağsa da. Yeni dikimde dikkat etmeniz lazım. Bakın arkadaşlar, bu buradan bebişlere bakın. Ay ha, bu yapraktan kırıldı. Onları kenarlarına koyuyorum. Şunu da alayım, buraya düşmüş. Heh. Buradan çıkacaklar inşallah. Çünkü bu bayağı bir yavru veren metalika. Şuna bakın mini bele. Ne kadar yavruları var. Ya tutana kadar biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Hani niye olmadı diye düşünmeyin. Toprağa, ortama alışması biraz sürüyor. Ondan sonra bu mini belle bayağı bir, yani kaç aydır durdu. Bu olmayacak mı, olmayacak mı diye düşünürken bakın birdenbire böyle yavrularını verdi. Lotus muydu bu? Evet, bu saksımda. Çok güzel, Atlantis de öyle. Evet, geçelim buraya. Dün bu saksımı arkadaşlar alt üst ettim. Niye ettiniz diye soracak olursanız etmek durumundaydım. Çünkü üst tarafı böyle kabuk bağlamıştı toprağın. Altı ıslak, kurumuyor. Ben bunu güzelce alt üst ettim. O üst tarafı alta getirdim ve kuru toprak koydum üzerine. Yani o odun parçalarının üstte olmaması lazım, altta olması lazım. Tabii yapa yapa artık öğreniyorsunuz. Çünkü onlar kuruyunca orada bir sert tabaka oluşturuyorlar. Yukarıda mutlaka yumuşak toprağın olması lazım. Odun parçaları aşağıda kompost olacaklar. Onların aşağıya inmesi lazım. Onu düşünerek bunları çıkardım ve tekrar dikim yaptım. Havalar da müsait olduğu için, çok sıcak olsaydı o mümkün olmayacaktı. Bakın buraya böyle köksüz gelenleri kuru toprağın üzerine diktim. Hani hediye gelmişti ya. Onları bir güzel buraya diktim. Bunlar zaten vardı. Bunlar şimdi böyle büyüyecekler, büyüyecekler. Buraları Allah bilir kapalarlar. Bunlar çok yavru veren tür. Bu da çok güzel. Şunlardan keseceğim. Başka yerlere dikeceğim. Bunun anası öldü arkadaşlar. Artık danası kaldı. Buna çok çok ihtimam gösteriyorum ki bir şey olmasın. İyi, sert, güzel.
Bu almış olduğum kaktüsü de buraya diktim. Çok güzel renklenen kaktüs. Ha, anası yo, bu hediye gelen. Onu da oraya koydum. Şu var ya, şu Luella bende kaç sene, yani bir senedir var. Tabii bunu kuzeye koyduğum için bu yeni gelen yaprakları ne oldu? Taze çıktı. Buraya da koyunca yani güneş bunları görüyor musunuz ne biçim yaktı. Olsun, önemli değil. Şunlar zaten taze taze geliyorlar. Evet. Toprağın sertliğinden dolayı bu yapraklarını böyle küçük küçük açmıştı. Esas ondan dolayı dedim bu niye eskiden böyle değildi bu. Her bir yaprağı şuraya geliyordu. Bakın bunun rengi bak çok güzel olacak inşallah. Hepsi öyle. Bunların bir kısımlarını böyle bonbonları buraya diktim. Bir kısmını da başka yere diktim. Bakayım hangi yerde daha güzel olacak. Bu da köksüzdü. Bunu da buraya diktim. Kuru toprağa. Köklendirici toprağına karıştırdım. Bu saksım böyle oldu arkadaşlar. Bunları böyle genel olarak şöyle bir göstereyim. Ve esas göstermem <laughs> gereken yere gidelim. Burayı biraz seyrekleştirmiştim bir iki gün önce ama hemen mesafeyi kapattılar. Görüyor musunuz arkadaşlar şu güzelliği? Şu güzelliği görün. Yani o gelen sukulentlerimden çok ben bunlara bakıyorum. O kadar güzeller böyle. Birbirlerini kapatmışlar. Aralara yavruları da serpiştirdim. Onlar da öyle hani şeyden yararlansınlar. Orman <laughs> şeylerinden, faydalarından diyelim. Ya bu da bir saksıda olmadı, buraya diktim. Olmayanları buraya dikiyorum, hemen oluyor arkadaşlar. Nedense bu saksıda olmadı. Ama bakın, bakın şuraya. Bakın burada nasıl oldu. Bu da nedir bilmiyorum. Ben yapraktan ürettim. Şu arada kalmış. Bakacağız nedir. Ya şunlara bakın. Şunlar bebekti buraya diktiğimde. Nasıl oldular kocaman. O yüzden bebekleri ben böyle aralarına serpiştiriyorum.
Bir lulullar da burada, bu da saksıda olmamıştı arkadaşlar. Bu da burada güzel büyümeye başladı. Bu taşlar da güzel taş. O yüzden atmadım, böyle buralara koydum aralarına. Graptoları zaten diyecek bir şey yok. Gerçekten yok. Fretler. Şurayı göstereyim. Şöyle tekrar. Bonbonlar öyle. Şuna bakın arkadaşlar, şuna. Bu geldiği zaman böyle gövdeleri nasıldı biliyor musunuz? Sanki 10 yıllık gibiydi. O kadar nasıl diyeyim, yaşlı duruyordu diyelim. Ama bakın onları ben allem ettim, kallem ettim. Kestim, biçtim ve bu hale geldiler. Yani olmayacak diye bir şey yok. Deneyeceksiniz. Hele şuraya bakın. Şu graptolar, baldiler, çeşitler. Hani o kadar güzel oldular çünkü hava müsait arkadaşlar. Ya öyle çok büyük sıcaklar yok. Dediğim gibi haftaya tüm hafta yağmur yağacak. Dün de yağdı ama ben burayı kapatmadım. Çok yağ. Burada zaten bir şey olmuyor. Toprak direkt aşağı doğru çekiyor suyu. Çünkü aşağıdaki kompostlu toprak, yukarıdaki taşlı toprak. Dolayısıyla kompostlu toprak suyu çekiyor. O yüzden yağmur yağınca bir şey olmuyor. Yani şu görüntüyü, lungasım öyle. Yani ne diyeyim, bu da böyle çok güzel kenarlardan büyümeye başladı. Ha, böyle bebişleri arada atıyorum şuralara. Şu da bakın arkadaşlar çok güzel. Ne kadar güzel gelişti. Şuru boşluk tabii, onları başka yere diktim. Orada bir türlü olmadı. Aha. Şuraya bakın, çok güzel kubikler. Ay, hava açtı, güneş. Maşallah. Ya şuralara bakın. Böyle tabii buralarda iş yaparken buralara sağa sola topraklar giriyor. Neyse o maşayla alırım. Maşamı nereye koydum? Burada. Ay toprakmış. Heh.
Yani yağmur yağacak, onu oradan şey yapacak. Aşağı indirecek vesaire vesaire, çürümeye sebep olabilir. Şu da alttan bebek veriyor. Bunu bir türlü olmuyordu arkadaşlar şu. Nerede bakayım? Heh. Bunu ne yapayım? Köküne bakıyorum. Gayet iyi. Hani böyle çok sert bir kök. Bir türlü şey vermiyor. Kök de değil yani. Böyle sanki kalın, toparlak olmuş bir şey. Kök diyelim. Başka bir tabir bulamıyorum. Yok dedim. 1, 2, 3, 4 olmadı. Kestim. Kestim. Yani baktım sağlam. Demek ki bunun kesilmesi gerekiyor dedim. Ve kestim arkadaşlar. Güzel. Bakın hemen bebek vermeye başlamış. Bakın. Ya şuraya bakın. Ha, olmayanları ne yapacaksınız? Bir şekilde deneyip oldurmaya çalışacaksınız. Yani kestim işte geri gider diye bir şey yok. Hatta çok çok daha ileri gidiyor. Ha, şuraya bakın, şuraya bakın, şuraya bakın. Üstü, şuralar. Diyorum ya, buraya geliyorum. Gözlerim bayram ediyor. Ben Türkiye'den geldiğim zaman arkadaşlar buralar, yani nasıl diyeyim size? Gerçekten sukulentler içlerinde kaybolmuştu. Kurumuşlardı neredeyse. Bakın. Yani bir altı hafta oldu olmadı bu hale geldiler. Ne? O kadar güzelleştiler. Burayı da fazlalaştırdım arkadaşlar. Bakın bu bir türlü olmuyordu. Şu. Şu. Krasula çeşidi. Bakın alttan ortadan ne açmış? Bebeği geliyor. Ya bakın burada hemen oldu. Yani mekan o kadar önemli ki bazıları gerçekten saksıda yani zor. Sevmiyorlar yerlerini. Islak mı geliyor artık bilemiyorum. Ama burada burayı çok sevdikleri için şunları da aldım. Saksıda hiç iyi olmadılar. Bakın kıvrıldılar falan. Şimdi bunları ben gözlemleyeceğim nasıl olacak. Bunları buraya diktim. Saksıda küçüldüler falan filan. Bakın böyle oldular. Çoğu böyleydi. Bakın. <clears throat> Diğerleri düzeldi.
Hele bu Beyoncé'ye bakın. Beyoncé, ay bakın ne kadar büyüdü. En son size gösterdikten sonra bayağı büyüdü. Bu da alır almaz yanan <laughs> şey Lola. Ama Lolalarıma bakın arkadaşlar. Buradaki Lolalara bakın. İnşallah sen de öyle olacaksın. O yapraklarını aldım. Çok yanmıştı. Şimdi aralarından çıkacak. Yavaş, çıkmadan almıyorum. Yavaş yavaş tabii bu yananları da alacağım. Yani metot böyle. Yani kelayna kuşuna çevirmeyeceğiz hemen. Ama bu ikisi, şunu ben ürettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu ben ürettim yapraktan. Yani bunların çoğunu ben ürettim. Şu dragonlar benim eserim. Yapraktan üreyenler. Hatta burada da var. Bakın göstereyim. Aha burada şu opalina'ya mı benziyor yoksa dragon mu? Şunlar dragon da şu opalina olabilir belki. Bakın ne kadar büyüdüler. Aa, opalina bu. Bunlar hep benim ürettiklerim. Bunlar hazır, evet. Bu da hazır. Bunu da kelle aldım. Bakın ne kadar büyüdü. Onun anaçını göstereceğim size. Şunlar Orion. Bakın renklerine bak, çok güzel. Şuna bakın, şuna. Lausensinsiz. Şu bebeklerine bakın. Şuraya tontişler. Ne kadar tatlışlar. Evet. Ya. Ha böyle ha burada ne yapıyorlar? Güzelce büyüyorlar. Ay bu da güzel oldu bakın. Saksıda bu da olmamıştı arkadaşlar. Burada da bir opalina. Yok, bu opalina değil, öbüründen. Şey veriyor yavru. Acaba opalina mı? Evet, opalina. Şu da çok hoş oldu. Bakın şuraya. Şu saksı da müthiş. Müthiş. Ha. Bakın arkadaşlar, şunlarla şunları aynı zamanda diktim. Saksıda o kadar iyi olmuyorlar dedim ya, yani ben de. Bakın şunun sağlıklığına. Bakın ne kadar güzel büyüdü. Ama bir de buna bakın. Ya. Burası farklı. Niye bilmiyorum. Orası o kadar yağmur almıyor ondan. Evet, orası biraz böyle şeyin gölgesinde kalıyor tahtanın. O, bakın hiç yağmur falan buraya değmemiş. Ama bakın şunlara. Şunların sağlıklı. Bunlar böyle oranj olacaklar. Çok güzel. Evet.
Bunlar da çok güzel. Bu da ay, bu size şeyi gösterdim mi arkadaşlar? Şuna bakın. Fred'e bakın. Harikulade. O arkada kivi. Kenarları böyle kırmızı olan kivilerden o. Böyle arkadaşlar, videom bayağı uzun oldu. Yani günler bitmiyor. Bir başka videoda inşallah bu güzelliklerle sizi tekrar buluşturacağım. Ama ben seyretmekten hoşlanıyorum arkadaşlar. Yani videonun uzunluğu, kısalığı hiç önemli değil. Ben bakmıyorum. Önemli olan şu güzellikleri videolarda görmek. Ben izliyorum arkadaşları. Hepsinin eline sağlık. Beğeniyorum. Ara sıra yorum yapıyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup, beğenip, yorum yaparsanız çok sevinirim. Henüz yine 1000 aboneye gelmedim. Yani bu sukulentler herhalde hak ediyorlar değil mi? Bakın. Yani bu sukulentler kısa zamanda 1000 aboneyi hak ediyorlar. Beğeni yapıp, tavsiye edip abone olursanız çok müteşekkir kalırım. Ve hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.